Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani kavli. Değerli dostlar, Karma Zarma köyünde ikinci kuyumuzun açılışındayız. Bu kuyunun ilginç tabii ki gördüğünüz gibi hikayesi var. Daha yakın bir zamanda bildiğiniz gibi vatanımız bir darbeye maruz kaldı. Allah vatanımızı ve milletimizi korudu ve bu darbe başarılı olmadı. Biz de özellikle Aynur Bacı'nın fikriydi bu başlangıç noktası itibariyle on beş Temmuz şehitlerimizi unutmamak, onların hatıratını burada yaşatmak için bir onların anısına sizlerin yapmış olduğunuz bağışlarla bir su kuyusu açtırdık. Hem o şehitlerimizi hatırlamak, anmak, hem de buradaki Müslüman kardeşlerimize hizmet etmek için bunu yaptık. Allah razı olsun. Şehitlerimizin Allah onların şehadetlerini kabul etsin. Başta Ömer Halis Demir olmak üzere bütün şehitlerimizin şehadetini kabul etsin. Allah onlardan razı olsun. E, mekanlarını cennet etsin. Rabbim e, bizi iç ve düş, dış, düşmanlardan korusun, hainlerden korusun, ülkemizi, vatanımızı bölmek isteyenlerden korusun. Evet, e, bu, bu noktada bu fikre öncülük yapan e, Aynur Bacı'ya mikrofonu veriyorum. Allah razı olsun. Bunda öncülük yaptı. Buyur Aynur Bacı.
Esselamun Aleyküm. Öncelikle bu su kuyusunun e, açılışını vesile olan ve bütün katkılarıyla bana yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Bir söz vardır. Damlaya damlaya göl olur. Ve cidden bu sefer damlaya damlaya bir su kuyusu oldu. Bu gördüğünüz on beş Temmuz Şehitler Su Kuyusu'nun e, yani bütün rakamı bir kişi vermedi. Ve cidden hep farklı kişilerin, hani çok kişilerin damla damla verdikleri e, ücretlerle e, bu kuyu e, tamamlanma fırsatı oldu. Hatta sadece Hilden değil, Hilden dışı Düsseldorf, Erkrath, Solingen, Aachen'den bilene, hatta en son olarak Türkiye'den bilene bir bağışçımız bulundu bu su kuyusu için. on beş Temmuz su kuyusunun adını duyunca herkes mutlaka bir şekilde katkıda bulunmak istedi. Çünkü şehitlerimiz bizler için orada canlarından oldular ve bizim de en azı onlar için yapabileceğimiz böyle bir kalıcı eser bırakmak. Bu su kuyusundan su içildiği sürece hem siz bağışseverlerin amel defterine sevaplar yazılacak. İnşallah şehitlerimizin de amel defterine buradaki su içildiği süre boyunca onların amel defterleri de boş kalmaz.
O yüzden bence bu on beş Temmuz herkese bir e, ışık oldu ve ders oldu. Vatanımızın ne kadar önemli olduğunu gösterdi ve bir o kadar fazla sarılıp vatanımıza destek olmamız gerektiğini gösterdi. Ve bu su kuyusu da bence iyi bir ders oldu. Küçük bir rakamla bile bir su kuyu açılacağını göstermiş oldu bizlere. Çünkü iki bin beş yüz kişi olsun veya bin kişi olsun, herkes ufak bir miktar kattığı sürece böyle bir su kuyusu açma fırsatımız oluyor. O yüzden inşallah bir dahaki damlaya damlaya kuyu olan çek, video çekiminde görüşmek üzere. Herkese teşekkür ederim.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ya Rabbel alemin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi bizi cennetine nasip eyle. Şehitlerimizi yad eyle. Ya Rabbi bizlere sahip çık. Ya Rabbi ümmete sahip çık. Ya Rabbi bizlere ümmet şuuru nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri düşmanlara ezik düşürme. Ya Rabbi bizleri küçük düşürme. Ya Rabbi bizleri ümmet olarak kalkmayı nasip eyle. Bizlere beraber, birlik beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi buradaki Müslüman kardeşlerimizi herkesi vicdanına koyup yardım etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Böyle nice dünyanın her yerinde böyle ihtiyacı olan ve mazlum olan e, kardeşlerimize, insanlara yardım etmeyi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hayır yapmakta yarıştıran kullarından eyle. Bizleri birbirine düşen, birbiriyle uğraşan, ufak işlerle uğraşan insanlar eyleme ya Rabbi. Bu duayı Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Beytullah'ta, Medine-i Münevvere'de ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bütün yapmış olduğu duaları kabul ettiğin gibi hayırlıysa kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.